DENEYAP öğrencilerine katabileceğim en önemli özelliklerin arasında öğrenme isteği ve merak duygusunu aşılamak gelir. Diğer özelliklerimde olduğu gibi bu iki özelliğimin benim için çok önemli bir yerde olduğu için bu özelliklerimi başta vermek istedim. İçimde bitmek bilmeyen bir merak duygusu ve öğrenme isteği yer alıyor. Aslında bu iki özelliğim beni bir işe başlama konusunda ve bir işi bitirme konusunda e, çok iyi bir noktaya taşıyan iki özelliğim olduğunu söyleyebilirim. Her işin başının merak etme ve öğrenme isteği olduğunu düşünüyorum. Ve bu iki özellik aslında e, beni çok önemli bir yere taşıyor hayatta. Diğer rol model olabileceğim özelliklerin arasında problem çözme becerisi olduğunu söyleyebilirim. Problem çözme becerisi aslında çok önemli. Hayatta hepimiz çeşitli problemlerle karşı karşıya kalıyoruz ve bu problemlere nasıl yaklaştığımız çok önemli. Bir problemle karşı karşıya kaldığım zaman e, bu problemde pes etmek yerine o problemi nasıl çözebilirim konusunda kendimce düşünüyorum. Öncelikle bu problemi tanımlıyorum ve bu probleme yönelik kendimce çözüm yolları e, sunup bu çözüm yollarından en uygununu kendim için seçiyorum. E, problem çözme becerisi de aslında e, DENEYAP öğrencileri için çok önemli bir noktada yer alıyor. Çünkü onlar da e, bir problemle karşı karşıya kaldığında bu özelliklerini geliştirerek ve kullanarak e, bu problemle başa çıkma konusunda kendilerine oldukça yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir özellikler. E, diğer özelliğim arasında e, teknoloji konusunda yenilenme. Teknolojik gelişmeleri takip eden bir insanım ve teknoloji konusunda kendimi yenileyen bir insanım. E, bu özelliğimle de DENEYAP öğrencilerine aslında rol model olacağımı düşünüyorum. Çünkü e, teknolojik yeniliklerden onlara bahsetmek ve olan yenilikler, dünyanın nereye gittiği konusunda onlara fikir alışverişinde bulunmak, onlarla aslında bu konuda rol model olabileceğim özelliklerim arasında. Diğer bir özelliğim onlara ilham vermek. Ee, ilham vermek bazen çoğumuzun içinde bir konuda ya da bir fikirde, bir projede ilham olamayabiliyor. Ee, ama hepimiz aslında bir şeyleri ilham alarak kendimizi geliştiriyoruz. Ee, ben de DENEYAP öğrencilerine rol model olabileceğim özelliğim arasında ilham vermek olduğunu düşündüm. Çünkü onlara e, kendi yaptığım projelerle, kendi yaptığım örneklerimi göstererek onları motive edebilirim. Hayatta hangi durumlarla karşı karşıya kaldığımda nasıl düşündüğüm konusunda onları cesaretlendirerek, onlara yardımcı olarak bu konuda ve onların içindeki o öğrenme isteğini meydana çıkarabilecek şekilde onlara ilham vererek onların bir projeye yaklaşmasını ve bu proje karşısında nasıl şekilde Bir tavır sergilemesi gerektiği konusunda onlara aslında en önemli özelliklerden birisi olduğunu düşünüyorum. E, yine e, özelliklerin arasında sayabileceğim ekip çalışmasına yatkınlık var, yenilenme var e, ve bir durum karşısında kararlılık aslında benim için çok önemli bir yerde. Bir problemle ya da bir tasarımla karşı karşıya kaldığımda o konudan yana bunu başarabileceğime dair kararlı olmam aslında DENEYAP öğrencilerine sunabileceğim en önemli rol ve modellerim arasında olduğunu söyleyebilirim.